Herkese merhaba arkadaşlar. Benim mis kokulu cicilerim. Ne haber? Siz ne yapıyorsunuz? Yine bu bakımın ikinci serisi geldi arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bakalım, çok heyecanlıyım. Şuradan kremimizi alıp süreceğim hemen. Bir dakika. Burada daha çok varmış. Bitmiş zannettim ben. Burada bir sürü var. Çok var. Çok var. Çok geldi. O yüzden birazcını koydum içine geri. Hemen şöyle yapıp sonra parfümümüzü sıkalım. Şurayı pek dağıtamamışım. Şurada dudak kremimiz. Açılamıyor. Elim kaygan. Heh, açıldı. Şimdi bir gelirse arkadaşlar özür diliyorum. Çünkü bu annem namaz kılacak. Çok güzel oldu. <laughs> Çok güzel oldum. Bunların hepsini geri yerine götürüp geliyorum. Arkadaşlar. Geldim. Şimdi bir yere götürüyorum sizi, acaba nereye? Gidelim, nereye götürüyorum? Bir dakika. Siz burada durun. Geliyorum. Oğlum ben tuvaletteyim. Duydunuz ne dediğimi herhalde.
Şefim, bu bir soğuk başlangıç. İçerisinde blanch ettiğim ve söylediğim yağıyla beraber bir var. Karides var. Karidesin kabuklarından bir sos hazırladım. Tereyağıyla beraber. Efendim şefim? Karides pişi mi? Şefim,
Tamam, hemen şöyle sıkacağım.
ama yeterli kadar
Sıkamıyorum da bitmiş.
İçerisinde bezelye
Bu birisi bitirmiş ya. Kim?
Mangalda közlediğim bir bezelye var. Yanında bir pilav püresi var şefim.
Benim şey yaptım, daha yeni sürdüm. Yani şu kadar biraz gözümü sürüyordum.
Bunun içine ne var? Şefim o klasik bir plak krep hamuru. İçerisine aktif karbon koydum. Biraz renkli olsun istediğim için. Yanında böyle beraber yenilebilecek bir ekmek yapmak istedim. Plak krep yapmak istedim. Evet şefim, doğru. İçerisinde közlediğim ve blanch ettiğim bezelyeler var. Siyah hazırladım. Siyahla beraber lezzetlendirdim. Tekrar közledim. İçerisinde karidesin kabuklarından infüze ettiğim tereyağıyla infüze ettim. Onunla beraber bir şart hazırladım. Üzerindeki kabakları, havuçları da blanch edip onlara
Sizi şöyle ıslanmaz.
Şefim böyle hani form vermek için.
Şimdi dikelim bakalım. Şöyle.
Boğaz böyle biraz öyle oldu herhalde şefim. Boğaz oraya gelince böyle hani öyle bir form vermek istedim.
Biliyorsunuz.
Renkli gözüksün diye.
Az önce buna ne krep dedin?
Plak krep şefim.
Bekleyin. Şimdi bakımımızı yaptık. Bir güzel uyuma vakti. İyi geceler arkadaşlar.